Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Geçtiğimiz gün çok önemli bir olay gerçekleşti. Geçtiğimiz gün Fermilab çok ilginç bir deneyin sonuçlarını açıkladı. Ve eğer bu deneyin sonuçları doğru çıkarsa, doğrulanırsa günümüzün modern fizik kurallarının birçoğunun baştan yazılması gerekecek. Çünkü müyon adı verilen bir parça bütün oyunu bozdu. Bilim insanları Amerika'nın Illinois eyaletinde yer alan Fermi Ulusal Hızlandırıcı Laboratuvarı, yani herkesin bildiği ismiyle Fermilab'da çok ilginç bir deney yaptı. Aslında bu deneyler iki bin altı yılında başlamıştı. Detaylarını birazdan anlatacağım. Bu deneyin amacı meşhur standart modelin parçacıklar üzerinde doğru çalışıp çalışmadığını ölçmekti. Şu güne kadar standart modelle ilgili yapılan çalışmaların büyük bir kısmı hep doğru çıkmıştı. Bu çalışmada müyon adı verilen bir parçacık kullanıldı. Birazdan bu parçacığın özelliklerinden bahsedeceğim. Ve bu parçacıkla yapılan hızlandırma deneylerin sonucu son derece ilginçti. Bu deneyler henüz tam anlamıyla doğrulanmış değil ama eğer doğru çıkarlarsa kainatımızda bildiğimizden daha farklı, daha gizli güçler var. Meşhur dört temel kuvvetin yanına çok büyük ihtimalle yenisini ekleyeceğiz gibi görünüyor. Ama nasıl? Şimdi beşinci kuvvet deyince herkes heyecanlanmış olabilir ama birileri de ya beş güzel de ilk dördü neydi diye sorabilir. Video içerisinde onların hepsini anlatacağım, hiç merak etmeyin. Bugünkü videomuzda işte size bu deneyden bahsedeceğim. Bu müyon denen parçacık ne yaptı? Bütün dünyada çok büyük yankılar uyandırmaya başladı. Bu deneyin sonuçları gerçekten de kuantum fiziğinin ve parçacık fiziğinin temellerini yeniden oynatabilir mi? Elimizdeki mevcut modellerin boşluklarını mı dolduracağız? Yoksa hepsini yıkıp baştan mı yapmak zorunda kalacağız? Yakın zamanda ortaya çıkacak. İşte ben de size bu videoda bunların detaylarını anlatacağım. Şimdi müyon denen bu parçacığın deneyde yaptığı çılgınlığı anlatabilmem için sizin öncelikli olarak meşhur standart modeli bilmeniz gerekiyor. Standart model günümüzün parçacık fiziğinin temelini oluşturur ve bu modele göre evrende iki temel parçacık grubu vardır. Maddeyi oluşturan parçacıklar, kuvveti oluşturan parçacıklar. Maddenin en küçük yapı biriminin artık atom olmadığını biliyoruz. Atom da başka parçalardan oluşur. Proton, nötron ve elektrondan. Bu parçalar da başka parçacıklardan oluşur. Elektron hariç. Elektron başka bir parçacıktan oluşmaz. Atomun içindeki protonların ve nötronların maddeyi ve enerjiyi oluşturan parçacıkların farklı grupları var. Biz maddeyi oluşturan parçacıklara fermion, enerjiyi, kuvveti oluşturan parçacıkları da genel anlamda boson diyoruz. İşte bu takyon, gluon, Higgs parçacığı vesaire gibi her şey bunun sınıfına giriyor. Çok fazla detayına girmek istemiyorum çünkü standart model ciddi anlamda karışıktır. Biz de şu anda ilgilendiren kısmı bu değil. Standart modele göre bizim evrenimiz dört temel kuvvetin üzerine kuruludur. Bunlar zayıf çekirdek kuvveti, baskın çekirdek kuvveti, elektromanyetizma ve kütle çekimi, yani hepinizin bildiği gibi yer çekimi. Zayıf çekirdek kuvveti dediğimiz şey budur.
Atom altı evrendeki bazı parçacıklar çok kararsızdır ve kısa bir süre içerisinde kendisini oluşturan parçalara bölünürler. Herhangi bir bölgedeki bir nötron çok basit bir etkiyle çok rahat bir şekilde dağılıp kuarklarını, leptonlarını dört bir yana saçabilir. Kuvvetli çekirdek kuvveti dediğimiz şey de zaten biliyoruz. Güneşin milyarlarca yıldır yaptığı şey veyahut da bizim nükleer santrallerde ve atom bombalarında yaptığımız şeydir. Atom altı parçacıklar belirli durumlarda birbirlerine karşı çok yüksek bir kütle çekim kuvveti uygularlar. Ve bu kuvvetin sonucunda füzyon ya da füzyon dediğimiz bazı nükleer reaksiyonlar da gerçekleşir. Dediğim gibi bunları kabaca geçiyorum çünkü çok detaylı anlatılması gereken şeyler. Üçüncü sırada hepinizin bildiği elektromanyetizma vardır. Yani yükler arasındaki etkileşim. Pozitif ve negatif yük arasındaki etkileşimden bahsediyorum burada. Ya da daha kaba tabiriyle anlatacak olursam bir mıknatısın bir metali çekmesi veyahut da kendisini aynı kutuptaki başka bir mıknatısı itmesi gibi. Ya da daha da basitleştirecek olursam pusulalarınızın kuzeyi göstermesine sebep olan güç elektromanyetizmadır. Dördüncü kuvvetimiz de kütle çekim, yani yer çekimi. Standart model burada biraz çuvallıyor çünkü kütle çekiminin ne olduğunu tam anlamıyla bilmiyoruz. Bazı iddialar var, bazı kuramlar var. Kütle çekimini sağlayan şeyin parçacık olduğu iddia ediliyor. Şu güne kadar hiç keşfedilmemiş bir parçacık olduğu da iddia ediliyor ama bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl bu kütle çekim dalgaları ile ilgili bazı önemli keşifler yapılmıştı. Orası da hala puslu, bulutlarla kaplı bir alan ama göründüğü kadarıyla yakın zamanda aydınlanacak. Ama şimdilik biz burayı kapatalım. İşte Fermilab'da geçtiğimiz gün yapılan deneyin sonuçlarında bu dört kuvvetin yanına yeni bir tanesinin daha eklenmesi mümkün gibi görünüyor. Nasıl mı? Şimdi isterseniz deneye geri dönelim. Bu deney dediğim gibi aslında iki bin altı yılında da yapılmıştı. Bazı ara deneyler de yapıldı ama son sonuçlar son derece ilginç. Şimdi başa geri dönelim. Bu deneyde kullanılan şu müyon denen parçacıktan bahsedelim. Müyon çok ilginç bir parçacıktır. Bazıları ona elektronun kuzeni, bazıları da ona şişman elektron der. Müyon genellikle güneş tarafından üretilir. Güneşin reaksiyonları sonucu ortaya çıkar ve güneş rüzgarlarıyla dünyamıza kadar gelir. Müyon birçok açıdan bakıldığında elektronla aynıdır. Birçok özelliği aynıdır ama kütlesi farklıdır. Müyonlar çok büyüktürler. Elektronlardan ortalama olarak iki yüz yedi kat daha büyüktürler. Bu yüzden de elektrona çok benzemesine rağmen elektron gibi davranmazlar, davranamazlar. Müyonlar elektronlarla kıyaslandığında çok daha hantal ya da girdikleri yerde çok fazla etkileşime sebep olan parçacıklardır. İşte Fermilab'da deney sırasında bu müyonları kullandı. Bol miktarda müyon alındı ve on dört metre çapındaki bir parçacık hızlandırıcıya konuldu ve burada çok ciddi anlamda hızlandırıldı. Çok yüksek hızda ilerleyen bu müyonlara da elektromanyetik bir alan uygulandı ve sonuçlar gözlemlendi. Ve bu sonuçlar gerçekten de son derece ilginçti. Çünkü klasik standart modele göre davranması beklenen davranışların hiçbirini müyonlar göstermedi. Şimdi burada rakamları anlayabilmeniz için ciddi anlamda basitleştireceğim.
Bilim adamlarının deney sırasında bekledikleri şey şuydu. Bu miyonlar yüksek manyetik alana maruz kaldıklarında işte saniyede diyelim ki dört beş kere titreşmeleri gerekirken çok ilginç bir şekilde sadece iki ya da üç kere titreştiler. Yani iki üç birim titreştiler. Bu gerçekten çok ilginç bir sonuçtu. Çünkü miyonların bu şekilde davranmasına sebep olacak ortada hiçbir kuvvet yoktu. Standart modele göre bu parçacıklar yoğun elektromanyetik alan içerisinde çok ciddi anlamda titreşmesi gerekirken tuhaf bir şekilde, çok stabil bir şekilde ve daha kısa aralıklarla titreşiyordu. Ve işte bu noktada bilim insanlarının kafası ciddi anlamda karıştı. Çünkü eğer standart modelde davranması gerektiği gibi davranmıyorsa bu parça, demek ki onun davranışlarını etkileyen başka bir şey daha vardı. İşte bu gizemli kuvvet dediğimiz şey buydu. Burada kafalar çok ciddi anlamda karışıyor. Çünkü eğer miyonların hareketi bu şekilde olacaksa ya standart modelde bazı boşluklar var ve doldurulması gerekiyor veyahut da standart model yanlış, çökmesi gerekiyor, gitmesi gerekiyor. Yani parçacık fiziğinin, yani kuantum fiziğinin kurallarının neredeyse baştan yazılması gerekiyor. Ama o kadar ciddi anlamda bir panik yürütmemize gerek yok. Çünkü bilim insanları zaten uzun zamandan beri gizemli bir beşinci kuvvetin var olduğunu kendi aralarında konuşuyorlardı. Hatta bunu az çok siz de biliyorsunuz. Çok büyük ihtimalle şu anda benim aklımdan geçen şey sizin aklınızdan geçiyor. Bu beşinci kuvvetin karanlık enerji olması çok yüksek ihtimal. Ben daha önce karanlık madde ve karanlık enerji ile ilgili birçok video yaptım. Link yukarıya koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ama yine şöyle kabaca bir anlatalım. Evrenimizin mevcut kütlesi ve enerjisi bu kadar hızlı bir şekilde büyümesine ve genişlemesine yetmiyor. Bu yüzden de bu genişlemenin gerçek olabilmesi için daha fazla maddeye, daha fazla enerjiye ihtiyaç var. Fakat biz bu maddeyi ve enerjiyi hiçbir yerde göremiyoruz. Hiçbir şekilde ölçemiyoruz, hiçbir şekilde hissedemiyoruz. Bu yüzden de bilim insanları o zaman bizim evrende göremediğimiz çok ciddi miktarlarda bir karanlık enerji ve karanlık madde var diyor. Buna karanlık denmesinin sebebi karanlık ya da siyah olması değil. Hakkında ne olduğunu hiçbir şekilde bilmememiz. Karanlık maddeyi ve karanlık enerjiyi göremiyoruz, gözlemleyemiyoruz. Sadece bazı ufak tefek etkilerini görebiliyoruz. Ve bazı insanlara göre Fermi laboratuvarında yapılan bu deney karanlık enerjinin veyahut da karanlık maddenin müyon üzerindeki etkisinin bir sonucu. Yani bir açıdan bakıldığında bu deneyin sonuçları karanlık madde veyahut da X maddesi adı verilen başka bir parçacığın veyahut da başka bir şeyin varlığının kanıtı. Eğer öyleyse bu deneyin sonuçları gerçekten de karanlık enerji ve karanlık maddeye bağlanacaksa bu bizim için son derece önemli. Çünkü evrenimizin yüzde sekseninden fazlasını oluşturan bu fenomeni artık doğrudan gözleyemesek bile en azından etkilerini ölçebilecek hale geliyoruz. Ayrıca karanlık madde veyahut da enerji dediğimiz şey de henüz gözlemleyemediğimiz bir parçacık olabilir standart modele göre. Yani standart model hatalı değil ama doldurulması gereken boşluklar var. Kütle çekim vesaire gibi. İşte çok büyük ihtimalle bu karanlık maddede karanlık enerji dediğimiz gizemli parçacık ya da parçacıklar da standart modeldeki bu boşlukları dolduracak. İşte bu noktada kimsenin bir fikri yok. Aslında herkesin bir fikri var ama kimse ortak bir noktada buluşamıyor.
Mesela geçtiğimiz yıllarda Macar bilim insanları bir makale yayınladılar ve makalelerinde X on beş adı verilen bir parçacıktan bahsettiler. Bugüne kadar bulunamamış, elde edilememiş bu parçacığın atom altı evrende çok etkili olduğunu iddia etmişlerdi ama o çalışmalar daha ne kadar devam ediyor bilmiyorum. Yani anlayacağınız bir yerlerde bir şey var, bir kuvvet var ve bu kuvvet atom altı parçacıkların hareketlerini ve doğalarını etkiliyor. Belki onları engelliyor, belki onları daha da hızlandırıyor. Onlara bir şey yapıyor. Biz geçen günkü deneyde bunu gördük. Gerçekten de o karanlık dediğimiz yerde bir şeyler var. Ama ne? Bu deneyin sonuçları henüz doğrulanmış değil ama yakın zamanda çok büyük ihtimalle doğrulanacak ve bu noktadan itibaren bilim insanları bu alana yönelmeye, odaklanmaya başlayacaklar. Parçacıkları etkileyen bu gizemli kuvvetin adı nedir? Bu beşinci kuvvet neyin nesi, kimin fesi? Umarım beklediğimize değer. Umarım bu gizemli beşinci kuvvetin sırlarını çözeriz, sırlarına vakıf oluruz. Hatta inşallah bu iş karanlık enerjinin ne olduğunu anlamaya kadar gider. Gerçekten de karanlık enerji ve karanlık madde evrenin en büyük fenomeni. Nihayetinde evrenin tamamı onunla dolu. Onun ne olduğunu anlayabilirsek, onun ne olduğunu en azından ölçebilirsek çok çok büyük işler başarabiliriz. Ama bugünlük benden bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.